Saía fora. Matava, levava um pouco, depois saía.
Bazen öldürüp oradan hemen uzaklaştım, bazen de biraz bekledim ve sonra gittim.
Todas brancas, três homens por encomenda e que estrangulou uma criança de dois anos.
Bu sözler Brezilya'da cinayet şüphesiyle tutuklanan bir katile ait.
Ele disse que estudava os hábitos das vítimas.
Brezilyalı seri katil Sailson Jose das Gratas işlediği kırk iki cinayeti itiraf ederken çok soğukkanlıydı.
Comecei a roubar bolsa, essas coisas, coisa pequena, fazer certos pequenos furtos.
Polisin bir ipucunu takip ederek ulaştığı yirmi altı yaşındaki şüpheli aslında tek bir cinayet için aranıyordu ama yakayı ele verince
Sailson José das Graças, de vinte e seis anos, disse que matou trinta e oito mulheres. Segundo a polícia,
Aí eu fui crescendo, fui tendo outros pensamentos diferentes.
işlediği diğer cinayetleri de itiraf etmekte bir sakınca görmedi.
Os pensamentos foi mudando, entendeu?
dokuz yılda öldürdüğü kırk iki kişiyi planlayarak öldürdüğünü anlatan Gratas, bazen bu sürecin haftalar sürdüğünü belirtti.
a polícia já encontrou indícios do envolvimento dele em pelo menos quatro homicídios. Sailson José das Graças, de vinte e seis anos, disse que matou trinta e oito mulheres.
Kiralık katil olarak da adam öldürdüğünü itiraf eden Gratas'ın kurbanlarının çoğu kadınlardan oluşuyor.
Segundo a polícia, todas brancas, três homens por encomenda e que estrangulou uma criança de dois anos.
otuz dokuz kadın, üç erkek öldüren katil ilk cinayetini on yedi yaşında işlemiş.
Ele disse que estudava os hábitos das vítimas.
De roubar, fui pensando, comecei a pensar em matar.
Uzmanlar psikolojik sorunları olan Gratas'ın itiraf ettiği dört cinayeti doğruladı.
quinze anos roubava bolsa, dezesseis. Aí quando dezessete já matei a primeira pessoa.